Değerli komşularım, bugün yepyeni bir müjdeyi sizinle paylaşmak için Ayamama Yaşam Vadisi'ndeyiz. Dört etaptan oluşan Ayamama Yaşam Vadisi birinci etap, ikinci kısım artık hazır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla kırk bin metrekarelik alanın yirmi iki bin metrekaresini yeşil alan olarak Bakırköylülerin kullanımına sunuyoruz. Ayrıca yürüyüş yolları, bisiklet yolu, çocuk oyun alanları, futbol ve basketbol sahalarıyla Ayamama Yaşam Vadisi artık Bakırköy'ün günlük yaşamının doğal bir parçası haline geliyor. Ayamama, hatırlayalım, yıllarca ihmal edilmiş bir alandı. Artık Bakırköy'ün nefes aldığı bir yer haline geldi. Biz burada sadece bir park değil, bir geleceği inşa ediyoruz. Kimin sayesinde? Tabii ki İstanbul'un doğasına, yeşiline ve yaşam alanlarına sahip çıkan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu sayesinde. Bu yaşam vadisini bize kazandıran başta Ekrem Başkanımız olmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Aslan ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.